Tamamıyla. Bana dokunma, bana dokunma, bana dokunma, dokunma bana, dokunma bana, dokunma bana. Yenecek. Evet dostlar, şu anda Kırıklar cezaevindeyiz. Ee, jandarma bir, iki, üç, dört, beş, altı araçta adeta çıkarma yaptı. Ee, şu anda ters kelepçe yaptılar bize. Ters kelepçe, işte bakın Sercan'da da aynı şekilde. Bende de aynı şekilde. Ee, biz burada ne için buradayız? Biz sadece Mustafa'nın adil yargılanması için buradayız. Ee, yapılan muameleyi görüyorsunuz. Sizlerden talebimiz şudur ki bu yayını sadece izlemekle yetinmeyin. Paylaşın. Burada yapılan faşizan tavrı, faşizan tutumu herkesin bilmesi, herkesin öğrenmesi gerekiyor. Ki Mustafa'ya da bu şekilde destek olabilirsiniz. Bakın ben size şu anda dışarıda biz gözaltı aracındayız. E, ameliyatlı olan Sercan'la birlikte e, şu anda ters kelepçe var bende. Aynı şekilde Sercan'da da ters kelepçe var. Bakın yaklaşık e, bir Hasan Koçak burada, Zeynep anne burada, e, Kader İnci, eşim Ayça Kılıç. Sadece ve sadece beş kişiyiz. İnanın bir e, orduyla buraya geldiler. Ve kendini bilmez daha sakalı bıyığı çıkmamış insanlar burada bize güç gösterisi yaptılar. Şunu sakın unutmasınlar. Hiçbir şekilde sizlerden korkumuz yok. Bizler anayasal hakkımızı kullanıyoruz ve Mustafa Koçak için, İbrahim Gökçek için, e, Özgür Karakaya için, Didem Akman için, Ebru Timtik için, e, Aytaç Ünsal için asla susmayacağız. E, alanlarda olmaya devam edeceğiz. Yine söylüyoruz, sizin e, faşist yasalarınızı tanımıyoruz. Çünkü biz burada anayasal hakkımızı kullanıyoruz. Burada da olmaya devam edeceğiz. Bakın şu anda size dışarıyı göstereyim. E, bulanık olabilir. E, çekim yapmakta da çok zorlanıyorum. Çünkü e, ters kelepçe var. Ama yine söylüyorum, bu yayını paylaşmanız bizim için çok önemlidir. Bir insan düşünün, bir e, evladı ve evladına tam elli metre uzaklıkta evladı ölümle pençeleşirken bunlar e, torbacılara, tecavüzcülere, e, tacizcilere, katillere e, hazır ol da bekle.